Atatürk'ün Kur'an'ı Türkçe meal ettirmesi aslında bir devrimdir. Bunu niye hatırlamıyor diye yazmış.
Atatürk Kur'an'ı neden Türkçe'ye çevirdi biliyor mu acaba bu arkadaş?
Neden çevirdi hocam? Siz
Kazım Karabekir ile Atatürk'ün arasında geçen bir konuşma var. E, lütfen o konuşmada Atatürk'ün o konuda ne söylediğini araştırsın ve öğrensin bu arkadaşımız. Ben, ben burada söylersem bir takım kimseler hop oturup hop kalkacaklardır yerlerinde. Çünkü tenkide tahammülümüz yok bizim. Ama Atatürk'ün Kazım Karabekir Paşa'ya Kur'an'ı tercüme ettirdiği zaman söylediği bir cümle var. Çok mühim bir cümledir. Onu öğrensin arkadaşlar. Ama siz ısrar ederseniz söyleyebilirim.
söyleyin.
Söyleyeyim. Diyor ki Atatürk, Karabekir Kur'an'ı Türkçe'ye çevirttirdim.
Hı.
Millet okusun ve o Arap oğlunun, peygamberden bahsediyor. O Arap oğlunun ne yaveler yediğini görsün diyor. Atatürk'ün Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmesinin başında bu geliyor. Hep kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı bir dine vatandaşlarını davet etmeye başladı. Bunun ismi İslam'dır diyor. Biliyor musunuz? Bu kitabın başında var. Onu size okuyayım. bin dokuz yüz otuz bir yılında Devlet Matbaası'nda basılmış. Mustafa Tevfik Bey bu Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri. Buradan ben size, buradan ben size evet okuyayım.
Belge, belge gösteriyor hocam. Bunu okumak lazım.
Hocam bu o kadar ağır bir şey ki şimdi az önce söylemek istemediğinizi, neden söylemek istemediğinizi şimdi anlıyorum. Sonuçta vefat etmiş olan, göçmüş bir insandan bahsediyoruz ve söz konusu olan da onun imanı ile ilgili bir durum.
Ama ama bir devrin, devrin çok. Burada kitabın seksen dokuzuncu sayfasında Muhammed'in daveti bölümünde diyor ki Muhammed Mekke'de müşriklik muhitinde ve tesirinde büyümüş olmasına rağmen dini meseleler ve dini düşünceler pek derin bir surette zihni işgal ediyordu. Muhammed kırk yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendinin bulduğu, yani bu tarih kitabına göre Kur'an Allah tarafından vahiy yoluyla bildirilmemiş de Hazreti Peygamber bir tarafa çekilerek Kur'an'ı kendisi uydurmuş gibi anlatılıyor. Muhammed kırk yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davet etti. Buna İslam denir diyor.